YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün pratik bir şekilde evde somun ekmekleri yapacağız. Çıtır çıtır, yumuşacık, pamuk gibi güzel bir tarif. Nasıl yapmışım? Buyurun yapımını görelim. Yoğurma kabımın içine bir paket kuru mayayı aldım. 2 tatlı kaşığı toz şeker ekledim. 1,5 su bardağı ılık su ekledim. Kullanmış olduğum bardak ölçüsü 200 milimlik. Üzerine 5 su bardağı un ekliyorum. Yaklaşık yarım kilogram un kullandım. Üzerine de bir tatlı kaşığı tuz ekleyerek yoğurmaya devam ettim. Çok yumuşak bir hamur elde edelim. Arada elimizi ıslatarak yoğurmaya devam edebiliriz. Daha sonra üzerine kapatalım ve mayalanmasını bekleyelim. Bakın çok yumuşak bir hamur. Kapağını kapattım. Mayalanmaya bıraktım. Ilık bir ortamda bir saat içinde mayalandı. Gördüğünüz gibi gayet güzel mayası gelmiş. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Önce bir tahtanın üzerine aldım. Güzelce hamurun havasını aldım. Kokmasın diye maya. Bu şekilde bayağı bir yumuşak hamur olmuş. Şimdi bu hamuru önce iki parçaya bölüyorum. Daha sonra da tekrar iki parçaya bölüp toplamda 4 tane somun ekmeği yapacağım. Tezgahı biraz unladıktan sonra elimle gösterdiğim şekilde katlayarak somun şeklini vermeye çalışıyorum.
Somundan çok baget ekmeklere benzettim galiba. Ama siz daha güzel yaparsınız eminim. Şimdi diğerlerini de aynı yöntemle devam ediyorum. Çok yapıştığı zaman elime unluyorum elimi. Üzerini bir bezle örtüyorum. Yarım saat tepsi mayasının gelmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi kabarmış, mayası gelmiş tekrardan. Üzerine kesik atıyorum. Daha sonra bir yemek kaşığı yoğurdu güzelce her tarafına sürüyorum ekmekleri. Üzerine biraz da un serpiştiriyorum. Şimdi önceden ısıtmış olduğum 250 derece fırında üzeri pembeleşinceye kadar pişiriyorum. Fırının içine bir tas da su bıraktım. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel kızarmış. Dışarıya çıkaralım. Üzerine bir örtü örtelim yumuşasın diye. Bakınız gayet güzel olmuşlar. Bu şekilde oldu. Sıcak sıcak dilimleyip servis yapabilirsiniz.
Kesip gösterebilirim. Buraya kadar izlediğiniz için de teşekkür ederim. Beğendiyseniz de bir beğen tuşuna basıp abone olmanızı çok isterim. Evet, içi de gayet güzel, gördüğünüz gibi böyle delik delik sünger gibi olmuş. Hiç hamur değil, içi de gayet güzel olmuş. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.